S prova bir iki üç dört beş S E A S.
Yani Taştepeler Projesi'nin beşinci yılında gelinen aşamanın birincisi çok uyum içerisinde, yerelle, bilim insanları arasında, bürokrasiyle çok uyum içerisinde bir bilimsel çalışma yürütülebildiğinin iyi bir göstergesi oldu. E, arkeolojik anlamda baktığım zaman e, Şanlıurfa'nın, e, proje yürüttüğümüz bölgenin insanlık tarihine yaptığı katkının nedenle önemli olduğunu ortaya koydu. Ee, insanın e, yerleşik yaşamı başladığı, üretici yaşamın e, geçtiği dönemde çevresiyle kurduğu ilişkinin e, bugün için ne kadar öğretici olabileceğini gösterdi. Ama tabii bunların yanı sıra çok sayıda e, yerleşmenin kazılması, çok sayıda yapı kalıntısının açığa çıkarılması gibi bunlar dönem için son derece etkileyici, iyi korunmuş yapılar e, niteliğinde. Aynı zamanda da yine e, bugün birçoğu müzede şimdiden sergilenmeye başlayan e, eserlerin e, bulunması bizi hem tarih öncesi insana yakınlaştırdı hem de Şanlıurfa'yı arkeoloji meraklılarına yakınlaştırdı.